Lastikçilerin yeni bir numarasını gösteriyorum size. Bu tufaya düşmeyin. Bu gördüğünüz lastik yanı ölüm yüzüğü. Bunu bu şekilde parmağın içine takıyorlar. Üzerine de eldiven giyiyorlar. Lastiğinizi kontrol ederken lastik yanağını patlatıyorlar. Lastiğinizi hurdaya çıkartıyorlar. Nasıl olduğunu şimdi size göstereceğim. Genelde bizim esnafımız bu tür numaralar çekmez ama bazı kanı bozuklar var. Özellikle Bulgaristan, Romanya'dan geçerken İstanbul'dan gözünüzün önünde yaparlar. Bakın bu kadar basit arkadaşlar bu. Bitti. Bu lastiğin yanı. Lastiğin yanı zarar gördü mü o tedavi edilmez. Yasak. Muayeneden de geçemezsiniz. Lastikçi şimdi buna ne diyecek? Abi abla diyecek, sizin yan lastiğin yanı patlamış. Bunu biz tamir edemeyiz. Tehlikeli. Sizden bu lastiği alacaklar. Size yeni lastik satacaklar. Bunun da içindeki nokta iğne deliği olduğu için onu da böyle çok ince tedavi ediyorlar. Bu lastiği de başkasına hasarsız lastik diye büyük ihtimal satacaklar. Bu tufaya düşmeyin.